Makro çalıştırmak. Kaydedilen makroyu çalıştırmak için birden fazla yol bulunmaktadır. Bir çalışma kitabındaki makronun çalıştırılabilmesi için öncelikle Excel'de makro aktif hale getirilmelidir. Makrolar üç şekilde çalıştırılabilir. Geliştirici sekmesinde makrolar butonundan çalıştırma, Visual Basic modülünden makro çalıştırma, klavye kısa yolundan makro çalıştırma. Geliştirici sekmesinde makrolar butonundan çalıştırma. Makroyu içeren çalışma kitabı açılır. Geliştirici sekmesi altında makrolar tıklanır. Çalıştırmak istenen makro adı seçilir. Ardından çalıştır tıklanarak makro seçilir. Makro işleminin yarıda kesilmesi isteniyorsa E S C'ye basılır. Visual Basic modülünden makro çalıştırmak. Makro içeren çalışma kitabı açılır. Geliştirici sekmesi altında Visual Basic tıklanır. Açılan modül penceresinde Run Sub User Form butonu tıklanır ya da F beşe basılır. Makro çalışırken durdurmak istenirse Break butonuna basılır ya da kontrol B kısa yolu kullanılır. Klavye kısa yolundan makro çalıştırma. Makro içeren çalışma kitabı açılır. Makronun çalıştırılması için tanımlanan kısa yol tuş kombinasyonuna basılır.